Hep etrafımda gözlemliyorum. Herkes bir diyet telaşında. Şimdi biz de bir yandan aslında yeni hayatın bize getirdiklerini konuşuyoruz. Bu hayat içerisinde nasıl davranmamız gerektiğini konuşuyoruz. Ve şimdi bu popüler diyetler var. Onlarla birlikte gençleşebilir miyiz hocam? Diyetle insan gençleşebilir mi?
Bence diyetle bir insan gençleşmez ama diyet sözcüğünü bir önce açmakta fayda var. Eskiden rejimdi. Biraz daha eskisi perhizdi. Perhizdeyim derdik. Sonra biraz daha kibarı geldi. Rejimdeyim demeye başladık. Fransızcası kullandık. Sonra diyet devreye girdi. Niye? Çünkü beslenme ve diyetetik okulları açıldı. Ve biz o diyet uzmanları çok şükür çok o konuda iyiyiz. Bizim hayatımıza girdi. İyi ki de girdiler. Ama hepimiz zannettik ki diyet uzmanları zayıflama uzmanları, öyle değil. Hepimiz zannettik ki diyet uzmanları diyet doktorları, öyle de değil. Diyetten doktor, doktordan diyet olmaz. Sadece doktor size ne yiyeceğiniz, ne yemeyeceğinizi az çok söyleyebilir ama onu detaylandırmak beslenme uzmanlarının işi. Yani ben mesela gastritle bir vakayla karşılaştığım zaman, reflülü bir vakayla karşılaştığım zaman veyahut da sinirsel koliti olan, başka bir sindirim sorunu olan veya başka mutlaka diyet uzmanıma bu hastamızı, bu danışanımızı şu konuda eğitmekte fayda var derim. Çünkü yeme içme hayatımızın bir parçası, günde 3 kez en az yerine getiriyoruz veya şimdilerde 2'ye kadar indi. Ama ne yediğimiz, nasıl yediğimiz, ne kadar yediğimiz, yediklerimiz ne oranda hazmettiğimiz, sindirdiğimiz, faydalandığımız birçok ayrıntı var. Dolayısıyla diyet meselesi önemli. Diyet beslenme olarak almamız lazım, zayıflama olarak değil. Ama tabii ki bugünlerde biraz önce çok güzel belirttiğiniz gibi artık paltolar, pardösüler, kürkler, kalın kazaklar çıkıyor. Yani yavaş yavaş herkesin yağları göze batmaya başlıyor. O yağlardan memnun olmak da mümkün değil. Sadece metabolik olarak değil, fiziki olarak da, görüntüsel olarak da memnun olmak mümkün değil. Dolayısıyla bağışıklığım için nasıl besleneyim hocam diye sormaz kimse. Hocam şu 2 kiloyu nasıl vereceğim diye sormaya başladığı dönemler. Ama iyi beslenen, kilosuna dikkat eden kişi sağlığını kazanır mı sorusuna maalesef hayır diye cevap vereceğim. Eğer beraberinde egzersiz yapmıyorsa, beraberinde uykusuna dikkat etmiyorsa, beraberinde huzurlu değilse sadece beslenerek kimse daha sağlıklı kalamaz. Bu mümkün değil. Onu çok net söyleyelim. Ama bunları dengede tutabilirsiniz. Özellikle bu masanın dört ayağı dediğimiz beslenme, uyku, egzersiz ve huzur meselesini birlikte yapabilirseniz tabii ki çok daha iyi sağlık koşullarına ulaşırsınız. Prensip olarak diyet dediğimiz şeyin öncelikle niyetten geçtiğini unutmamamız lazım. Yani diyet yapmaya karar veren kişi, yani ben de kilo fazlalığı sorunu var, ben bundan kurtulmak istiyorum. O zaman benim bir çözüm ortağı olmaya niyetlenmem lazım.
Yani ben bir doktorun ve doktorun yönlendirdiği beslenme uzmanının karşısına oturduğum zaman bana verilen yol haritasına en azından %70'iyle uymak durumundayım.
Evet. Sadece beslenme uzmanı yeterli değil, değil mi diyet yapmak için?
Samimi. Değil, asla değil. Çünkü tabii ki çünkü çoğu zaman birkaç kiloluk bizim sosyete kilosu dediğimiz, sosyal kilo dediğimiz 3-5 günlük seyahate gidiyorsunuz, biraz fazla yiyorsunuz, tatile gidiyorsunuz, biraz dikkatsiz davranıyorsunuz.
Bir doktor da gerekli.
Hatta bana göre biraz normalde şımarma hakkınızı kullanıyorsunuz ama bu 2 kilo dönüyor. Bunu vereceksiniz, doktora gitmenize falan gerek yok tabii ki. Kendinizden eminseniz, bir sağlık probleminiz yoksa, eşlik eden sorununuz yoksa bir diyet uzmanı size sadece şu, şu, şu hatalarını biraz ortadan kaldır diyebilir. Ama diyet uzmanının hastanın karşısında doktor edasıyla oturup daha sizin tiroid beziniz, insülin direnciniz, böbrek üstü beziniz, tansiyonunuz, şekeriniz, kolesterolünüz, sağlık problemlerinizi bilmeden sizi kilo verdirmeye zorlamasını büyük bir sağlık zararlısı olarak düşünüyorum ve düşünmekte de haklıyım. Yani hiç kimsenin hiç kimseye 15 kilo zayıflama hakkını bir doktor deneyiminden veya filtresinden geçirmeden önerme ve yapma hakkı yok. Bu çok net. Çünkü o kilo kaybı o kişide çok ciddi bazı hastalıkların davetçisi olabiliyor. İkinci mesele de şu, bazı metabolik hastalıklar nedeniyle de kilo kazanma olabiliyor. Yani eğer Cushing hastalığınız varsa giderek yuvarlaklaşmaya yüzünüz, beliniz kalınlaşmaya başlıyor ve siz bütün çabalarınıza rağmen bırakın kilo vermeyi, kilo almaya devam edebiliyorsunuz. Ama bir Cushing hastalığı teşhisi koymak bir diyetisyenin aklından bile geçecek bir şey değil. Daha doğrusu bilmez, bilmesi de gerekmez. Ben nasıl fasulyenin içinde kaç gram protein, kaç gram yağ, kaç gram karbonhidrat olduğunu bilmek zorunda değilsem, kişisel merakım nedeniyle ben biliyor olabilirim ama bir hekimin bilmesi gerekmiyor. Diyet uzmanının da hiçbir şekilde sağlık teşhisi koyma, hastalık teşhisi koyma, sağlık durumu belirleme yetkisi dünyanın hiçbir yerinde, bizim ülkemizde dahil tabii yok. Bunun dışında psikolojik nedenlerle de insanlar beslenme abartısına veya ne bileyim duygusal açlık nedeniyle kötü beslenmeye de yönelebiliyor.
Değil mi? Duygusal açlık, evet.
Yani depresyon hastalarının çoğunda bu problem var. Yani depresyonlu insanların çoğu ya kendilerini ya alışveriş yaparak eksikleri <laughs> gidermeye çalışıyorlar ya da yiyerek kendilerinin bir takım duygusal eksikliklerini maskelemeye çalışıyorlar. Dolayısıyla eğer siz veya bizi izleyen herhangi bir hanımefendi, bir beyefendi ben kilo vermek istiyorum diyorsa bir numaralı soru şu olacak. Ben niye kilo aldım? Ben niye kilo aldım? Ve ben bu kiloları nasıl vereceğim sorusunun arkasında benim iyileştirmem ya da teşhis koymam veya konulması gereken bir sağlık problemi var mı sorusunun cevabını bulmadan hiç kimse mevcut ağırlığının %2'sini, 3'ünü geçen bir kiloyu vermeye kalkmasın. Hele hele %5'ini asla vermesin. Yani 60 kilosunuz, 3 kilodan fazla kilo vermeniz lazımsa derse size birisi, bir dakika Ben bu %5'imi verdiğim zaman benim başıma bir hastalık gelmesin diye düşünmeniz lazım. Ya da bu benim bir hastalık nedeniyle başıma gelmiş olmasın diye düşünmeniz lazım. Dolayısıyla moda diyetlerin her sene hepsi çöpe gider. Ertesi sene o çöp kutularını karıştırıp yeniden çıkarırlar. Veyahut da çöp kutuları için yeniden yeni diyetler hazırlarlar. Mesela bir dönemi vardır insanlığın. Pamuk yedirdiler insanlara. Pamuk.
Öyle mi?
Yani doymanız için pamuk yemek, yani pamuk diyetiyle adı da. Ya da dediler ki sadece kabak yiyeceksin. Kabak diyeti diye var diyet. Lahana diyeti diye diyet var.
Lahana hep çıkıyor ara ara.
Yani evet. Yani lahana yiyeceğinizi salatalık yeseniz de diyet var. Fasulyeyi haşlayıp yerseniz de diyet. Fasulye diyeti diyebilirsiniz. Ama fasulye yemeyi bıraktığınızda ne olacak? Yani siz hiç mi ekmek yemeyeceksiniz? Gerekiyorsa da yemeyeceksiniz. Siz ne kadar protein almanız lazım? Acaba proteinle yağ, karbonhidratı dengelemediğiniz için mi kilo alıyorsunuz? Ya da aldığınız karbonhidratlar doğru karbonhidratlar değil mi? Yani sizin vücudunuz normal benzinle çalışabilir. Benim vücudum dizelle. Ayşe'nin vücudu kurşunsuz benzinle. Fatma'nın vücudu elektrikli otomobil gibi çalışabilir. Bunların yakıtları farklı olabilir. Ayrıca yaşa göre yakıt tipini değiştirmeniz, yaşa göre yakıtın miktarını azaltmanız ya da çoğaltmanız gerekebilir. Büyüme çağındaki bir çocukta diyet yaptırarak kilo verdiremezsiniz. Büyüyecek, karbonhidrat alacak, yağ alacak, protein kazanacak, boy atacak, kas kazanacak, kemik kazanacak. Ne yapacaksınız?
Ne yapacağız? Çünkü ciddi anlamda kilolu da çocuk var.
%80'i hareketsizlik, hareketsizlik. İki, yanlış atıştırmalıklar. Sizin dikkatsizliğiniz, öğretmenlerin dikkatsizliği, okulların dikkatsizliği ve milli eğitim sisteminin dikkatsizliği. Hala milli eğitim sisteminin içerisinde çocuk obezitesiyle savaşma konusunda ciddi bir duruş yok. Sağlık Bakanlığı'nın programlarında da böyle bir ciddi duruş yok. Yani Türkiye'nin önümüzdeki dönem en önemli tehditlerden birisi çocuk obezitesi meselesi.
Değil mi?
Çocuk obezitesi. Her iki kadından biri obez ya da fazla kilolu. Bu ne demek biliyor musunuz? Her iki kadından birine 20 sene sonra stent takacaksınız. Her iki kadından birine 20 sene sonra dizine protez takacaksınız. Kalçasına protez takacaksınız. Her iki kadından birinin bir yere düşüp bir yerini kırma ihtimali var demek. Her iki kadının birinin bunama ihtimali kilosuza göre daha fazla. Peki niye biz bunu hala masaya yatırmıyoruz? Olayı sadece ketojenik diyet mi yapayım hocam bu sene, iki öğün mü besleneyim falan böyle bunları altın günü dedikodularıyla ya da ne bileyim işte pastane sohbetleriyle, beş çayı sohbetleriyle geçiştirmek durumunda olmamalıyız. Fazla kilo vücuda binmiş büyüktür. Evinizde biriken bir çöptür. Çöpünüzü nasıl gününde ve zamanında 3 gün bekletmeden sokağa koyuyorsanız vücudunuzdaki fazla kiloyu da bekletmeden sokağa koyacaksınız. Atacaksınız, kurtulacaksınız. Yazı kışı yok. Yani kışın o kilolar size iyi gelmiyor. Yazın başkalarına da size de kötü geliyor ama kışın öncelikle size de kötü geliyor. Çünkü vücudunuzdaki o fazla yağ Pankreasınızın, karaciğerinizin, kalbinizin, böbreğinizin, karnınızın içindeki bağırsaklarınızın, omentumunuzun biriktirdiği fazla yağ iltihap üreten bir çöplük, kokan bir çöplük.